Cumhuriyet Halk Partisi Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel. Efendim merhabalar, nasılsınız? Günaydın.
Teşekkür ediyorum Ezgi Hanım. Siz nasılsınız? İyi yayınlar diliyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz efendim. İyiyiz. Şimdi tabii ki fındık alım fiyatına çevrildi gözler. Cumhurbaşkanı hafta sonu Ordu'da açıklayacağını ifade etti ama az önce de ben şimdi söyledim, rekor bir fiyat açıklanır mı? Kaldı ki rekor bir fiyat açıklansa dahi çiftçinin sorunu bitmeyecek değil mi burada? Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi çarşı pazardaki enflasyon %300 iken, her şey iki katına, üç katına, maliyetler üç katına çıkmışken siz bunu iki kat açıklasanız ne olur? Rekor fiyat olmaz ki. Yani geçen yıl rakam üzerinden gidelim. 27 TL fiyat verdiğinde dolar karşılığı 3.1 dolar. Bugün aynı fiyatı verse, bırakın iyileştirmeyi, geçen yılki kötü fiyat diye tanımladığımız 27 lirayı bugün verse 3.1 lira 55 TL yapıyor. 3.1 dolar 55 TL yapıyor. Yani bugün 55 TL vermesi demek aslında geçen yılki fiyatı vermesi demek. Ki o fiyat geçen yıl çok beklenenin altındaydı. Biz 35 TL istemiştik ve zaten 2 ay sonra üretici fındığı 27 TL'ye sattıktan sadece 2 ay sonra fındık 35 TL'yi görmüştü. Yani yine kazananlar alüvyeciler, uluslararası kartel, onun yanındaki baronlar olmuştu. Yani 3.1 dolardan. Şimdi 3.1 dolar 55 TL'yi versin, göreceksiniz. 2 ay sonra üreticinin de fındık kalmayınca 2,5 dolarlara, 2 dolarlara, çünkü dolar da hızlı artıyor. O yüzden biz kur koruması diyoruz. O yüzden diyoruz ki bankalarda boşta yatan paraya kur koruması veren Erdoğan'ın fındık tamamı dolarla ihraç olduğuna göre, aynı altın gibi değerli bir şey olduğuna göre buna da kur koruması verin. Mesela 3,5 dolar diyorsanız da 3,5 dolarda kur koruması, 4 dolar diyorsanız da 4 dolar. Yani Eylül ayına gittiğinde de vatandaş aynı hesaptan versin diyoruz. Mesela ikinci söylediğimiz de bu.
Hı hı.
O yüzden 55 lira rakam bile olsa beklenen rakam aynı geçen yılki fiyat demek. Yani bu bir rekor fiyat olmamış olacak. Onu anlatmaya çalışıyorum. Rakamlara insanlar tabii 27 TL'yi şimdi 55 ile karşılaştırınca sanki rekor fiyat gibi geliyor, değil. Mesela ben size birkaç rakam çıkarttım. Enteresan rakamlar bunlar. Bakın, geçen yıl Ağustos ayında fındık 27 TL Erdoğan tarafından açıklandı 2 Ağustos tarihinde. Ekmeklik un 3 lira 24 kuruş. Şimdi 12,5 lira. Tam 4 katı. Ekmek 2 lira, şimdi 5 lira. 2,5 katı. Şeker 11 lira, şimdi 30 lira, 3 katı. Süt 4,5 liradan 20 liraya 4 katı. Yani bu bağlamda bakarsanız Biz bu fındık geliriyle, fındıkla bir sene geçindiğimize göre sütü, ekmeği, değil mi, şekeri bununla aldığımıza göre bunlar 4 kat arttıysa benim de 4 kat artsın o zaman.
Hı hı.
Yani 27 liradan o zaman 100 lira bile yetmiyor. Ben bir öbür taraftan tabii ki.
Değil mi yani?
Şimdi bir de öbür taraftan bakalım maliyet. Şimdi biz geçen yıl 27 TL'ye fındık verdiğimizde 3,5 litre mazot alıyorduk Ezgi Hanım. Şimdi 3,5 litre mazot 90 lira. O zaman 12,5 kilo gübre alıyorduk. Aynı 27 TL'ye. Şimdi 90 lira yine. Ya o zaman senin zaten 90 liradan 100 liradan aşağı fiyat vermemen lazım. O yüzden neyin yüksek fiyatı, rekor fiyatı? Yani 3 dolar aynı dolar bazında verse bugün 55 lira. Yani zaten 55 lira onların taban fiyatında aşağısına inmektir. Biz ne diyoruz? 90 demiyoruz, gene 100 demiyoruz. 70 TL diyoruz. Yani yine ortalama bir rakam söylüyoruz. O yüzden 70 TL'nin altına hakikaten o Sakine teyzenin dediği gibi yolda beni gördüğünde 70 TL'nin altını söyleyenin ağzına kürekle vururum dedi. Yani o yüzden kimse 55 liralara 60 liralara yüksek fiyatmış gibi bu milleti yutturmaya kalkmasın. Yani o yüzden bir rakamlar ortadadır. Yani 55 lira vereceksen o zaman sütü de o zaman 10 lira indireceksin. Değil mi? Hatta 9 lira indireceksin.
Tabii, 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 tabii.
Çünkü sen fındığa iki kat fiyat veriyorsan, geçen yıla göre %100 veriyorsan sütü de 4,5 lira satılan sütü 9 liraya indireceksin. Şimdi marketlerde 20 lira süt. Aynı şekilde şekeri 15 liraya düşüreceksin. 30 lira şu anda. Dolayısıyla sonuçta alım gücünü de etkilemesi lazım. Biz bölgede başka hiçbir gelirimiz yok. Sadece fındık. Bizim üzüldüğümüz nokta şudur. Burada kazanan yabancı kartel oluyor. Devlet de değil. Şu zannedilmesin. Devlet cebinden para veriyor bize.
Hı hı.
Devlet cebinden para vermiyor bize ya. Bu çünkü geçen yıl TMO 27 liraya aldığı fındığı 44 liraya sattı Ezgi Hanım. Kar yaptı. Üreticinin üzerinden kar yaptı. Yani dolayısıyla devlet bu işten zarar etmiyor. Şu anda devlet fındığa 100 lira versin yine zarar etmiyor. Devlet birileri adına taşeronluk yapıyor. Yani devlet demeyelim, AKP diyelim.
Hı hı.
Devletimize saygımız sonsuz. AKP yabancı kartel adına taşeronluk yapıyor. Yani onun karı gütmesi adına tam 8 milyon üretici ve ülkemizin milli çıkarlarını yok sayıyor. Bu neden bu hale geldi? Onu konuşalım biraz müsaadenizle.
Evet, onu soracağım. Şimdi yani bir taraftan AKP'nin böyle bir fındık politikası uygulaması çok aslında baktığınız zaman zor ama bu işte bir sistematik şekilde bir sonuca ulaşmak adına yapıldıysa yani bu şekilde fiyatların dibe çekilmesi, üreticinin mağdur olması, çünkü belli bir geçmiş döneme dönüyorsunuz, yani çok eskilere dönüyorsunuz. Her zaman en iyi fiyattan değil mi ürünlerini satmaya çalışmışlar ama ne zaman ki AKP dönemi böyle bir fındık politikası uygulamaya başlıyor, işte belli yani açık açık üreticinin mağdur olacağı bir sistem burada söz konusu.
O zamandan itibaren şimdi dönüp bakıyoruz, AKP'li yıllara bakıyoruz. Hep sıkıntı. Yani üretici hep mağdur olmuş, değil mi?
Evet, evet. Bakın şimdi 2006 yılına gelene kadar belli bir ritim vardı ve 2006 yılında fındık 5 dolardı. Bakın biz 3 doları konuşuyoruz bugün.
Evet, 3-3,5 dolar konuşuyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak 4 dolar istiyoruz Cumhuriyet Halk Partisi. Ama bakın 2006'da bunlar iş başındayken, yeni gelmişken fındık 5 dolardı. 7 liraydı o günkü karşılığı. Bir şey oldu. Ne oldu ben size anlatayım. 2006 Nisan ayında Cüneyt Zapsu, şu anda kabuklu, sert kabuklu kuru yemişlerin birlik başkanıdır. Amerika'ya gitti. Erdoğan'la ABD'nin arası açılmıştı. Orada bazı görüşmeler yaptı. Dick Cheney'in, Richard Perle'ün olduğu, belirleyici bazı unsurların olduğu bir masada şu tarihi cümleyi söyledi. Erdoğan'ı deliğe süpürmeyin, kullanın. Daha sonra bu söylenmediğine dair bazı ifadeler kullansa da Zapsu sonra bunu o günkü muhabir ses kaydıyla ortaya koydu ve artık bu konu kesinleşti. Yani Cüneyt Zapsu Erdoğan'la ABD'nin arasını bulmak için Nisan 2006'da ABD'ye gitti. Oranın ABD'nin politika belirleyicileriyle, gizli insanlarıyla, bazı kirli insanlarıyla bir görüşmeler yaptı ve Erdoğan'la ABD'nin arasını buldu. Hemen arkasından, bakın tarihleri çok net veriyorum. Nisan 2000,
Evet, Mustafa Bey'i şimdi tekrar bağlayacağız efendim. Skype'da bir sorun oldu. Bağlantımızda bir sıkıntı var. Hemen geri arıyoruz. 2006 yılı itibariyle yaşananları anlatıyor. Önemli bir noktadaydı efendim. Ki bağlantımız maalesef orada bir donma yaşadı. Geri geldi Mustafa Bey. Buyurun efendim, lütfen devam edin. Seste bir sıkıntı var. Bir saniye. Sesinizi açarsanız. Henüz gelmedi ses.
merhaba nasılsınız?
Heh, evet, buyurun, buyurun Mustafa Bey, lütfen devam edin.
Nisan 2006'nın hemen 2 ay sonrasında Temmuz 2006'da Erdoğan Ordu'ya geldi. Fındık sezonu öncesinde esti gürledi. Fiskobirliği yerden yere vurdu. Cüneyt Zapsu'yu soranlara tabii ki Cüneyt Zapsu'yu savunacağım dedi. Ve o gün fındık 5 dolardan 1,5 dolara, 2 dolara indi ve fındık 7 liradan 2,5 liraya düştü. Bir anda düştü ve o günden sonra fındıkçı ve fındık emekçisi Zapsu'ya teslim edildi. Yani Zapsu'nun ABD'de Erdoğan'la ABD'nin arasını bulması karşılığında fındık üreticisi de emeği de Zapsu'ya teslim edildi. Adeta fındık emekçisini de deliye Zapsu süpürdü. O gün bugündür fındık üreticisi belini doğrultamıyor. Bir de uluslararası kartele ihracat yetkisi verildi. Yani benim ürettiğim fındığı yurt dışına bu yabancı kartel satıyor. Düşünebiliyor musunuz? Ya biz kapitülasyonları kaldırmak için koca büyük bir savaş verdik ya. Bedel ödedik Kurtuluş Savaşı'nı. Kapitülasyonları Lozan'da kaldırmak için. Siz kapitülasyonları 100 sene önce kaldırıp şimdi yabancı bir firmaya %70'ini kendi ürettiğiniz fındığın ihracat yetkisini veriyorsunuz. Bundan büyük kapitülasyon olur mu? Bunu defaatle önergelerle soruyoruz, söylüyoruz, karşılık görmüyoruz. Bakın bu dönem 27. dönemde 4 tane fındık araştırma önergesi verildi. 4 tane. Bunun 3'ünü ben verdim Cumhuriyet Halk Partisi adına. Birini de Erhan Usta verdi İYİ Parti adına. Bu 4 önergenin 4'ü de mecliste reddedildi. Yani bütün bunları konuşalım diye verdik. Bunlar reddedildi. Konuşulsun da istenmiyor. Yani sen kendi ürettiğin fındığın yurt dışına satışını başka firmaya nasıl verirsin ya? Niye Türkiye kendi satmıyor ya da benim sanayicim niye satmıyor? Bu geçmiş yıllarda
Neden böyle bir yol seçiyorlar peki?
çünkü bütün ipleri kendi elinde tutmak istiyor. Zapsu'ya 2006'dan beri teslim etti diyorum. Bir şeyin karşılığında teslim etti diyorum. Ve buradan Türkiye'nin çıkarı yok. Buradan üreticinin çıkarı yok. Tam 8 milyon üretici yerine bir iki tane muhatabı almıştır AK Parti. Dolayısıyla Erdoğan bu politikasını devam ettiriyor. O yüzden biz bugün fındığa hala 3 doları konuşuyoruz. Biz tüm üreticiler Türkiye olarak fındığı esas üreten ülke olarak tüm fındık üretiminden sadece ve sadece ülke olarak 2,5 milyar dolar kazanırken senede bu yabancı karteller fındık üzerinden tam 100 milyar dolar kazanıyorlar. Bakın rakamlara bakar mısınız? 50 katını kazanıyorlar. 50'de biri sana üreten kişiye, 50'de 49'unu onlar kazanıyor.
Evet.
Bu nedir? Bu büyük bir felakettir. Bu ülkeyi bile bile soydurmaktır. O yüzden rekabet kuruluna ya yaptığımız o kadar çok şey var ki her tarafta duvara tosluyoruz. Rekabet kurulu diye bir kurul var. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin kurumu, senin benim vergimle maaş alan orada oturan insanlar. Bunlar bu rekabete aykırı duruma müdahale etsin diye iki defa başvurum var. Birçok milletvekilinin başvurusu var. Fakat bu başvurularda hiç bakmadan reddediyor. Ben geçen en son sordum. Dedim ki ya bizim fındık rekoltemiz, yani bir yılda üreteceğimiz toplam miktar fındık fiyatını etkiliyor Ezgi Hanım. Yani fındık rekoltesi çok olursa fiyat da biraz düşüyor haliyle. Burada farklı bir yüksek bir rekolte çıkararak yalandan fındık fiyatını düşürme çabaları oluyor. Bu da ta Nisan ayında başladı. Düşünün daha fındığın dalında fındık gözünü göstermeden fındık rekoltesi açıkladılar.
Ki toplanmadan da bilinmez değil mi o?
Hem de nerede?
Yani öyle bir...
Toplanmadan önce filiz sayarak, yani o uçları falan sayarak, oradaki çiçeklerini sayarak, karanfil dediğimiz şeylerle olabilir ama daha henüz onlar ortaya dökülmeden fındık rekoltesi açıkladılar. Nerede açıkladılar biliyor musunuz? Ta Dubai'de. Yani Güney Afrika'nın orada Fındık coğrafyasından 3500 kilometre ötede fındık tek ağaç olmayan yerde fındık rekoltesi açıkladılar. Ben de rekabet kuruluna dedim ki ya siz rekabet kurulu olarak bu açıklayanlar içerisinde Karadeniz İhracatçılar Birliği, İstanbul İhracatçılar Birliği gibi yabancı kartelin ortakçısı taşeronlar var. Vatan hainleri var. Bu adamlar siz orada açıklama yaparken burada neden işlem yapmıyorsunuz ya? Rekabete aykırı bir durum var. Bir de yasa var. Ezgi Hanım diyor ki belli bir tarihten önce, bu tarih Haziran ayı, rekolte açıklamak suçtur diyor ve bu rekolteyi Tarım Bakanlığı yetkili kısımlar açıklıyor.
Hı hı.
Siz açıklayın. Bu yasaya aykırı bir hareket var. Hem de 3500 kilometre ötede yurt dışında, ta Afrika'nın çölünde. Ve buna bile bir işlem yapmadı. Ve o yüzden ben diyorum ki rekabet kurulu bu kafa, bu memleketin aleyhine ve çiftçinin aleyhine uygulamalarıyla vatana ihanet etmektedir. Çok açık defaatle söylüyorum. Eğer bunda bir aksi durum, kendilerine aleyhte bir durum, beni mahkemeye versinler. Rekabet kurulunun üyeleri bu kararlarla bizim başvurularımızı bakmadan geri göndererek ülkenin ve 8 milyon fındıktan geçinen insanımızın aleyhine, vatana ihanet etmektedir. İlk başta hükümeti alır almaz, iktidara gelir gelmez temizlenecek kurumlardan başta da rekabet kurulu gelmektedir. Çünkü esas üretenin aleyhine bir takım uluslararası kartellerin, baronların lehine kararlar almaktadır. Yani sorunun kaynağı çok gelişik ancak esas özü bu tamamen uluslararası politikalar çerçevesinde ABD Erdoğan ilişkileri arasına gömülmüş, oradan bir takım üretici aleyhine gelişmiş bir siyasetin sonucudur bu.
Hı hı.
O yüzden biz bugün hala 3 doları konuşuyoruz. Erdoğan 3 dolar verdiğinde 55 lirayı bugün kamuoyu iyi bir fiyat diye görmesin. Ben hani o civarda bir şey geleceğini bildiğim için söylüyorum. Esas beklentimiz 70 TL'nin altında fiyat olmamalıdır. Gerçek beklenti ise, doğru beklenti ise geçen yılla aynı olsun deniyorsa ben mutfaktan bakacağım kardeşim. Süt 4, şeker, ekmek 2,5 kat, 3 kat, 4 kat fiyatlar zamlanmış.
Evet, tabii yani en nihayetinde.
Ben bu fındıkla çocuğumu besleyeceğime göre mazot 3 kat zamlanmış. %300 enflasyon var. Şimdi Erdoğan diyor ki Bay Kemal'le diyor, orta hanımefendi diyor, sırtımda küfe yok, benim sırtımda küfe var diyor. Yani şunu demeye getiriyor, biz 4 dolar diyoruz ya kur koruması, ben o kadar veremem diyor. Ama diyor enflasyona da diyor üreticiyi ezdirmeyeceğim diyor. Ben de buradan ona diyorum ki senin enflasyonunla değil, TÜİK'in açıklattığın emekçiye, emekliye, memura, memur zammı, maaş zammı verirken kullanmak için düşük gösterdiğin enflasyonla değil, üreticiye ürününün hakkını verirken Senin enflasyonuna değil, mutfağın enflasyonuyla, yani çarşı pazarın enflasyonuyla vereceksin. 300. Ben sana söylüyorum, süt 4 kat, ekmek 3 kat, mazot 3 kat artmış. Sen de 3 kat vereceksin o yüzden. Bununla verirsen olur. Ve son cümle, senin küfende kimlerin olduğunu biz biliyoruz. Hani diyor ya Bay Kemal'le orta hanımefendinin sırtında küfe yok.
Hı hı.
Senin sırtındaki küfede kimlerin olduğunu biliyoruz. Senin sırtındaki küfede uluslararası kartel var, fındık baronları var, Cüneyt Zapsu var, çıkar çeteleri var, alivreciler var. Senin sırtındaki küfede fındık üreticisi yok, emek yok, alın teri yok. Olsaydı siz de benim gibi konuşuyordunuz. En az 4 fiyat ve kur korumalı fındık taban fiyatı söylerdiniz.
Şimdi Mustafa Bey, biraz böyle durumun vahametini anlamak adına şu soruyu sormam gerekiyor. Türk fındığı yurt dışında kaç dolara satılıyor? Yani bizden alınıyor, bizden alınıp kaç dolara satılıyor yurt dışında?
Şimdi biz hemen size ben bir market fiyatı vereyim. Dolar bazında işte ihracat rakamıyla marketteki tüketici fiyatı aynı değil. Ben size direkt üreticiden tüketiciye rakam vereyim. Burada geçen yıl 25 liraya alınan manavda 25 liraya alınan fındık şu anda Avrupa'daki marketlerde, sıkı durun, tam 350 liraya satılıyor kilosu. Kabuklu. İç fındık da değil ha. İç fındık yarısıdır. İç fındık olarak da 700 liraya satılıyor. Bakın rakamı görüyor musunuz? Yani 25 liraya aldığını, buradan üreticinin elinden aldığını dışarıda 35 liraya tüketiciye sunuyor. Yani ya yol parasını, vergilerini falan anlarım. Ya bu 15 kat demek ya. 15 kattan bahsediyoruz ya. Ya o yüzden diyoruz Türk üreticisi soyulmaktadır. Türkiye soyulmaktadır. O yüzden 4 doların bir sonraki yıllarda da 5 doları hedeflemek lazım. Siz şimdi geçen yılki 27 lira karşılığındaki 3.1 dolarla orduya gelip açıklama yapıp kaçıp gidemezsin kardeşim. Sen bana geçen yılki 4,5 lira olan sütü markette 5 liraya satıyorsan, 4 kat fiyata satıyorsan, arabanın yakıtını geçen yıl 3,5 litre mazot ne alıyorsan o fındık fiyatıyla bugün de alacak seviyede rakam açıklayacaksın. Yani ona bakarsan 90 TL öyle. Ben 55 lira verdim, desteklemelerle şu kadar oluyor diyerek oraya gelip kaçamazsın kardeşim. Kimseye bunu yutturamazsın. Üretici artık her şeyi biliyor ve üretici de bilgilendiren, doğru şekilde bilgi veren insanlar var artık. O yüzden kimse algı oyununa girmesin. Üreticinin beklentisi, geçen gün fındıkta miting yaptık Fatsa'da. Yani herkes az birliği etmiş. Biz yayla şenlikleri vardı bölgede bir aydır, 2 aydır. Yayla şenliklerinde bunları açıkladık. Üretici rakamını kendisi oluşturdu Ezgi Hanım. Ben kime sorsam yolda şu anda 70 liradan aşağı Kabul etmiyor. 70 liranın altına konuşan ağzına kürek diyor teyzeler.
Tabii.
O yüzden kimse gelip 55 liralar falan konuşup kaçıp gitmesin Ordu'dan.
Yani şimdi uzun uzun bir sürenin ardından geliyor değil mi Erdoğan oraya? Yani o sürede işte göz önünde bulundurulduğunda biraz yüksek bir beklenti tabii doğuyor.
Şimdi ben tabii bilmiyorum en son ne zaman geldiğini ama yani buradaki üreticinin beklentisi budur. 70 liranın altı kesinlikle doğru beklenti değildir. Zaten bir gittiğinizde düşünün yani neredeyse 2 günde bir zam görüyor akaryakıt. Şimdi bu kadar hızlı artan bir akaryakıt fiyatında geçen yıl işte 7 liralara 6 lira olan yerde şimdi 25 liraya akaryakıt alıyorsunuz.
Evet.
Ondaki artışı nasıl rekor görmüyorsanız, rekor onu görmüyorsanız bugünkü 55 lirada kimse rekor görmeyecek kardeşim.
Değil mi?
Yani 70 liranın altını kesinlikle kabul etmiyoruz.
Peki bir iktidar iddianız var, çok güçlü bir iddiada. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin nasıl bir fındık politikası olacak peki?
Biz şimdi sadece fındığın fiyatını konuştuğumuz kimseyi yanıltmasın. Bizim fındıkla ilgili çok geniş kapsamlı çalışmalarımız var. Yani ta bahçeden sanayiciye ihracatına kadar bir kere bu uluslararası kartelin ihracat yetkisini elinden alacağız. Bir kere milli fındık politikası yapacağız. Rekabet kurulunu tamamen görevini doğru dürüst yapacak bir kurum haline getireceğiz. Ve fındığı üreten Türkiye ise, üretici ise fındık fiyatı da Türkiye'den belirlenecek. Bu işler fiyat politikaları üzerine. Ayrıca daha fazla üretim için fındık bahçelerinin gençleştirilmesinden tutun, bakımına kadar, sonra üreticinin desteklenmesine kadar. Mesela şu anda 10 yıldır üreticiye fındıkta destek aynı rakam biliyor musunuz?
Hı hı.
170 lira. 10 yıldır 170 lira. Her şey değişti memlekette. 1 lira artmadı ya.
İnanılmaz ya, gerçekten inanılmaz.
Siz Tarım Kanunu'nda 2006'da belirtmişsiniz. Gayri safi milli hasılanın %1'ini tarıma ayıracağım demişsiniz. Şu ana kadar %1 hiç ayrılmamış. Hep %0,5. Şu anda üreticiye devletin 350 milyar borcu var. O bağlamda o yıldan beri ya zaten sen bunu kanun olarak vermişsin üreticiye. Fakat destekleme vermiyorsun. 170 lirayla sabit kalmış. Yani gecede 1 lira 2 lira artan akaryakıt fiyatın var. Gecede diyorum bakın, yılda değil.
Evet, evet, evet.
Enflasyon %300 senede, sen 10 senede 1 lira koymamışsın 170 liranın üzerine. İşte Cumhuriyet Halk Partisi ne yapacak? Desteklemeleri artacak, üreticiyi destekleyecek. Fındık bahçelerinin gençleştirmesi için ona fırsat verecek. Gerekirse arada bekleme nadası aldığında, bahçe bakımı yaptığında onu destekleyecek. Fındığı doğru şekilde almak için psikobirlik ya da üretici birliklerini güçlendirecek. Sanayicimizi ezdirmeyeceğiz, sanayicimize alanlar açacağız. Şu anda sanayicimizi de boğuyorlar. Eskiden biz sanayiciyi üretici olarak rakip gibi görüyorduk Türkiye'de. Şimdi sanayici de Bizimle beraber. Neden? Çünkü bu uluslararası kartel piyasayı ele geçirdiği için benim sanayicime de alan daraltıyor.
Hı hı.
Yurt dışına ihracat yapacağı yerlere gidip önden mal verip onların pazarını daraltıyor. Kurtarın bizi diyor sanayicilerimiz. Ya sanayicisi batık, ziraatçısı batık, çiftçisi batık. Bütün fındıkla ilgilenen her kesimi üstüne çullanmış bir karabasan gibi. Bunu hükümet nasıl hala devamına izin verir? Cumhuriyet Halk Partisi bunlara izin vermeyecek. Onu size net bir şekilde söyleyeyim.
Peki Sayın Adıgüzel, teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. Aktardığınız bilgiler çok değerliydi, çok önemliydi. Sağ olun efendim.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.